Evet, gördüğünüz gibi bir, üç, dört, altı nolu köpeklere birer euro olmak kaydıyla dört euro yatırdım. Şimdi heyecanla maç saatini bekliyoruz.
Hoca şu gazete işini sürüyor.
otuz yedi dakika, otuz altı dakika, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki. Evet, birazdan maçı seyredeceğiz. Bakalım kazanabiliyor muyuz? Bakalım kazanabileceğiz mi canlı yayınla? Evet, çok heyecanlı.
Hadi bakalım konuşacağız.
Evet, bir üç dört altı. bir üç dört altı nolu köpekler benim köpeğim. bir üç dört altı. Evet, Erdal Bey de burada. Parayı kaybedeceğimden dolayı seviniyor. Evet, maç başladı. Evet, bir üç dört altı, bir üç dört altı, bir üç dört altı. Hadi oğlum.
Efendim?
Yürü oğlum. Onu öndeki hangi numara? dört numara mı?
Üç. Üç.
bir üç dört altı. Evet, üç numara önde. Gördüğünüz gibi üç numara önde, açık arayla kazanıyorum. Gayet kolay. Evet, kazanıyorum. Çok açık farkla kazandım ya. Bu kadar da şans olmaz ki. Evet, üç numaralı. Evet, gördüğünüz gibi yine kazandım. Kiosk elli beşte para dağıtılıyor. Köpekler para dağıtıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi kazanan üç numara. Bakalım kuponumuza.
Ne kadar kazandığını da söyle.
Şimdi birazdan ne kadar kazandım da. Evet, üç numarayı gördünüz.
Millet sanmasın büyük para kazandı.
O beş euro on sent kazandım gördüğünüz gibi.
Hepsi küçük.
Sadece dört euro yatırarak. Evet, şimdi arkadaşlar rica ediyoruz. Biletimizi, Gutschein'ımızı işliyor. Evet, yukarıdaki tabelaya bakın. sıfır sıfır iken evet. Gördüğünüz gibi. Evet, krediye abbuchung yapalım. Çünkü evet, gördüğünüz gibi dört euro yatırmıştım. beş euro aldım. Birazdan devam edeceğim tekrar. Ama artık çekmeye gerek yok. Bu bir örnek olsun. <laughs>